Fenerbahçeliler bayramda yıldızların yolunu gözleyecek. Jose Mourinho'yu Fenerbahçe'ye kazandıran sportif direktör Mario Branco'nun bayram haftasında çok özel bir ziyareti olacak. Portekizli futbol adamı Sadio Mane'nin menajerini e, görüşmeye davet etti. Bir e, randevu söz konusu. Atletico Madrid'e rest çeken Alvaro Morata ise sığınacak güvenli bir liman arıyor. İspanyol yıldız Real Madrid'de yol arkadaşlığı yaptığı Jose Mourinho'nun olası davetini geri çevirmeyecek gibi gözüküyor. Sabah gazetesine bakalım. Hemen Suat Umurhan'ın köşesi var sağda. Avrupa'da futbol bayramı. Futbol severlerin hasreti bitiyor. Euro iki bin yirmi dört bugün başlıyor. Almanya'da on dört Haziran on dört Temmuz tarihleri arasında on farklı şehirde yirmi dört ülke şampiyonluk mücadelesi verecek. Almanya İskoçya açılış maçında karşı karşıya gelirken Türkiye ilk sınavını on sekiz Haziran'da Gürcistan'a karşı verecek. Altın adam Ronaldo, turnuva tarihinin en golcü ve en çok maç yapan ismi Ronaldo altıncı kez bu turnuvada boy göstermiş olacak. Hürriyet'e bakalım. Şölen başlıyor. Yine burada da Euro iki bin yirmi dört sayfası hazırlanmış. Futbol severlerin heyecanla beklediği o an geldi çattı. Avrupa Futbol Şampiyonası bugün Almanya'da start alıyor. Adeta ev sahibi olduğumuz Almanya'da bizim çocuklardan beklentimiz bir hayli büyük. Biz F grubunda yer alıyoruz. Türkiye, Gürcistan, Portekiz ve Çekya dörtlüsü olarak. Milli takımımızdan oyuncular var. Gözler Arda Güler'in üzerinde olacak başlığı var sayfa içerisinde. En geç gol Semih'ten. Milli takımın tarih yazdığı Euro iki bin sekizde Semih Şentürk'ün yüz yirmi artı ikinci dakikada Hırvatistan'a karşı bulduğu gol organizasyon tarihinde en geç atılan gol olarak kayıtlara geçti. Euro iki bin dörtte Rus oyuncu altmış sekizinci saniyede Yunanistan'a turnuva tarihinin en erken e, golünü de atmıştı. Gelelim takvime. Fener'in soluna Terrier, Sarı lacivert yönetim transferde çok flash bir hamle daha yaptı. Mourinho'nun sol kanada takviye istemesi sonrası harekete geçen yönetim Rennes'den Martin Terrier'i listeye dahil etti. Geçtiğimiz sezon Lig birde on üç gole katkı yapan Fransız yıldız için Fenerbahçe'nin ciddi bir bütçe ayırdığı da öğrenilenler arasında.